Yayla yayla, köy köy, mezra mezra gezip büryana elverişli olan 6-7 aylık sütten kesilmiş kuzuları kasap dükkanlarına getirdik. 250 derecelik tandırda beklettiğimiz etlerimizi piştikten sonra şu anda nar gibi kızarmışlar. Yapılan araştırmalar sonucunda Siirt'e hak kazanılmıştır. Büryanı patent almıştır 2003 yılında. Büryan kebabımız genelde sabah kahvaltısında ve öğle yemeğinde tüketilen bir yemektir. Geçip köz haline geldikten sonra odunlar önce bakır kazanımızda bulunan kaburga ve omurga kısımlarını daldırıyoruz. Daha sonra da üste çengellere astığımız etler, kemiksiz etleri daldırıyoruz.
Sabah erken başlıyor, öğlen 12-1 dedi mi Siirt'te büryan kalmaz. Ramazan'dan dolayı şu anda Ramazan için ben şu anda iftar için büryan almaya geldim. Şu anda sırada bekliyorum. Çünkü yetiştiremiyoruz. Yetişmiyor büryanımız. Öyle diyeyim ben size.